Herkese yeni bir bölümden merhabalar. Nasıl ama bu manzarayla oyunu açmayı özlemiş miyiz? Evet, yani şu anda köydeyiz. Çünkü geçen bölümde Zarife hamile kalmıştı ve şimdi bu bölümde de tabii ki bunu güzel haberi Meryem'e vermek için buraya geldik. O yüzden de açılışı da bu evle yaptım. <laughs> Evet, şimdi artık oyuna başlayalım. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Şurada yürüyen minik adamı görüyor musunuz? Evet, Mehmet Çoban. Meryem'in ikinci çocuğu oldu, erkek ve adını da babasının ismi, yani dedesinin ismini koydular. Evet, o küçük Mehmet Çoban artık. <laughs> Bir tane kızları vardı zaten. Bir de şu paytak paytak yürüyen çocukları var. <laughs> Kara kafa. <laughs> Çok tatlı. Hadi bakalım şimdi artık şöyle gidelim, Zarife gitsin ve Meryem'i çağırsın. Meryem'e güzel haberi verelim. Evet, büyük haberi verelim ona. Onunla büyük haberi paylaşalım. <laughs> Sen de Beycik buraya otursan mı acaba? Ya da kız kıza bir sohbet mi etseniz, sen de mi gelsen? Evet, Meryem şimdi koşa koşa gidiyor Zarife'nin yanına. Ne oldu kız? Ne haberin var bana falan diye böyle. Ay Meryem ablacığım, sana çok güzel bir haberim var. Ben hamileyim. Yani çok istiyorduk. İşte en sonunda artık oldu. Evet ya, büyük haber. Gerçekten hiç beklemiyorduk. Peki Meryem, sen buna sevindin mi, üzüldün mü şu an anlayamadım asla. Ah, işte Beyce de geliyor. Gel bakalım şöyle kendi içinde <laughs> gerçekten tam olarak kız kıza bir sohbet. Aa, Tevfik geldi. Tevfik'i hatırladınız mı? Tevfik Hatice'nin oğlu. Biliyorsunuz ki Hatice'nin ikiz çocukları vardı. Tevfik de onlardan bir tanesi. Bir geldi gitti, ne oldu anlayamadım ama neyse. Burada sohbet koyu. <laughs> Yalnız yağmur yağıyor. İçeriye geçmek yerine burada şemsiye altında sohbet ediyor oluşunuz da bir garip tabii ki.
Ah.
Evet, hani artık içeriye mi geçseniz, ne yapsanız?
Laba, Needless.
Burada.
Lamina Galpa
<laughs> Meryem harikasın.
Nulis.
Gerçekten harikasın. Yani ağzın hiç boş durmuyor.
Shishay.
Yanında <laughs> meyveli yoğurdunu getirmiş.
Yibs.
Onu da bir yandan yiyor. Ve şu anda Zarife acıktığını söyledi. Kadın hamile, iki canlı.
Wave, Narza.
Hadi şimdi Meryem, seni şöyle kontrol altına alalım. Sen git bir yemek hazırla bize. Şöyle herkes bir akşam yemeğini burada yesin bence. Yani o kadar yol gelmişler. Bir akşam yemeği yesinler, öyle dönerler. Aslında yatıya falan da kalabilirdik ama neyse işlerimiz falan var. O yüzden geri dönsek fena olmaz. Hadi Meryem koş.
Nerede kaldı kız? Heh, tamam. Hadi koş bakalım. Aa, Galip de oğluyla oyun oynuyor burada. Ona zeka kartı gösteriyor. Vay be. 1940'larda zeka kartı falan böyle. Vay canına. Ah be, bu zamanı uyarlamak çok zor <laughs> oluyor gibi. Çünkü modern zamana göre yapıldığı için epey zor oluyor bu durum. Aa, sen yapma Behice, yani senin yemek yapmana gerek yok. Ha, tamam, iptal ettik. Meryem yemeği hazırladı zaten artık.
Doba Harfit.
Ha, bunlar çok iyi anlaştılar ya Zarife ile. Evet, hadi ona da büyük haberi verelim. Evet, senin kuzenin olacak. Artık bize bebek görmeye falan gelirsin.
Bel.
Ha?
Noi.
Gelirsin ve bebeği seversin. Harika olur falan diye böyle kendi içinde bir sevindiler. Evet Meryem, hadi herkes çağır şimdi. Çağır, herkes gelsin bir yemek yesin. Evet tamam, bunun yemeği de burada kalmış. Şey gibi olmuş, birazcık masanın üstüne koyulmuş ekmekler <laughs> gibi. Yani normalde onlardan tabii bir şeyler hazırlayacaktı ama neyse. Aa, bu çok üzgün. Kim öldü? Şuna bir baksam fena olmayacak aslında. Ay, Zeynep'in öldüğünden şüpheleniyorum. Çünkü Zeynep yaşlı. Bakayım şöyle. Asker arkadaşlarından bir tanesi de olabilir aslında. İsimlerin ne olduğunu bile. Aa, şey ölmüş. Köpek de ölmüş. Ama neyse ki şey değil. Zeynep değil. <laughs> Zeynep hala yaşıyor. Zeynep kaldı. Hasan kaldı. Galip kaldı. Tabii bir de şey var. Hasan'ın karısı var. Fatma. Hani bu bizim elti, belalı eltimiz.
Oh.
Yalnız bir şey değil mi? Bence Hüsnü'den şahane baba olacak. Yani böyle toddler'larla falan arası bayağı iyi. Ve arılar tabii ki başa bela. Yani bu evin arıları hiç böyle evcilleştirilemedi. Sürekli saldırıyorlar ya. Hani istisnasız nerede bulsalar <laughs> yapıştırıyorlar. Şunun bir üstünü değiştirelim. Pijamalarla kaldı. Az önce bir üst katta uyuyakaldı çünkü de.
Khalifa Thipid.
Evet. Eski evimizi özlemişiz değil mi? Evet. Ailemiz de aynı şekilde Hüsnü neticede bu evde büyümüştü ve o da böyle içi bir hoş olmuştur. Aynı şekilde Behice falan da. Güzel oldu. Böyle arada bir köy ziyareti yapmamız iyi, hoş olacak bence. Evet, Meryem de çok heyecanlı ve mutlu bir şeyler <laughs> anlatıyor da çok böyle hararetli hararetli bir şeyler anlatıyor. Aslında şunları yıkasak mı? Herkes yatmaya mı gitti? Şunu sen bir yıka Behice de ondan sonra biz de artık evimize falan gideriz. Şöyle onlar da kendi aralarında birazcık konuşsunlar. Nasıl ama yani köy hayatı da güzel değil mi?
Köyde de kalabilirdik aslında ama neyse. Bu da farklı bir seçim oldu bizim için. Değişik oldu falan diye böyle Hüsnü ile Zarife kendi aralarında bir konuştular. Beyce bulaşıkları da yıkadığına göre artık bence gidelim ya. Çünkü ev halkı da yattı. Herkes uykuya daldı. Biz de artık evimize gidelim. Hop. Ve evimize, <laughs> bu eve veda edelim şimdilik.
Anje Yitka.
Şöyle eve geldik ve şimdi kendi aralarında bir sohbet ediyorlar. Görümce ve neydi, gelin görümce.
Tribnathenib.
Evet, bunlar şimdi kendi aralarında sohbet ederken bir anda abisi de geldi.
Cool.
Şey soruyordu Zarife ona, hani birisi var mı hayatında gibisinden, çünkü yaşı başı geldi artık.
Zapum Fube, Lamina, Urbani.
Mesleğini de eline aldı. Artık bence Beyce'nin evlenme zamanı geldi.
Vadish.
Tabii Zarife de ağzından laf almaya çalışıyordu ama Beyce bu konuda birazcık şey böyle, hani ketum, yani söylemiyor hiçbir şeyi.
Sorbati, Grune Hispala, Salwada, Nuloi, Frebe Marblezorf, eh?
Ama yeni damat adayımız bu Ahmet.
Ah, Bergaba.
O da doktor ve hastanede böyle tanıştılar.
Huh? Himbo Cleave? Huh?
Yani aralarında böyle küçük tatlı bir şey var.
<laughs> Pana Diola. Kinagame.
Hani yakınlaşma diyeyim ya da ne bileyim flörtleşme mi desem.
Omove.
Yani birbirlerini beğendiler özetle. Bu arada benim epey param birikmiş. Yani şurada 1755 simoleonumuz var. O yüzden eve böyle bir takım tadilatlar yapalım, bir güzelleştirme yapalım. Buraya da duvar kağıtlarından başlamak istedim. Şöyle bütün evin bir duvar kağıtlarını değiştirelim. İşte Beyce'nin odasını da şöyle yapalım. Bence bu güzel oldu Beyce'nin odası için. Aynı zamanda Hüsnü ve Zarife'nin duvar kağıtlarını bir değiştirelim. Orasını da şöyle yapalım. Evet, orası da yenilendi. Çünkü duvarlarımız çok küflü ve eski. Yeni bebek gelecek. Bu evde hani sağlıklı olması için ilk önce duvarları boyamakla başlayalım işe dedik. Aynı zamanda şuraya bir tane de arı almak istiyorum. Yani arı saldırılarından hiç bıkmamışçasına şuraya bir arı kovanı almak istiyorum ki ballarını falan da satıp birazcık para kazanabiliriz. Ama şöyle evin dışına koyayım ki hani her geçtiğimizde bizi yakalayıp sokmasınlar diye. Çünkü öyle bir şey öğrendim. Yani evin çok yakınında olursa arılar saldırgan olabiliyorlarmış ki büyük ihtimal bizim eski evdeki arıların böyle davranmasının sebebi de bu olabilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bir de şey yapalım. Şuraya yere taş döşeyelim. Çünkü yağmur falan yağıyor. Zemin toprak neticede. Şey olur, çamur olur burası. Çamur olmasın diye de buraya bir taş döşeyelim. Taş döşeyince para gidiyor muydu ya? Hayır, gitmiyor.
Bu bedava yapılan bir şey ama tabii ki normal şartlarda bu tarz bir şey yaptığımızda bedava olmaz. Bir para ödememiz gerekiyor. Bu yüzden ben de şey yapacağım. Para hilesiyle paramızı biraz düşüreceğim. Yani şu anda 600 smail'imiz var ama ben bunu 60 smail'ini tutmuş gibi düşünerek burasını 600 smail'e düşüreceğim şimdi para hilesine. Şöyle bir yapalım, tamamen bitsin. Evet. Hemen şuradan Ctrl Shift C'ye basıp hile kutucuğumuzu açtık ve evet, paramızı azalttık. Tamam. Onun da artık işçiliği, emeği, masrafı neyse onu da ödedik. <laughs> Hiçbir şeyden de böyle kaçınmıyoruz. Şey de yapmayı düşünüyorum. Mesela kıyafetlerini değiştirdiğim zaman bunları da paradan düşeceğim. Yani neticede yeni kıyafet aldıklarında bir para harcamış olacaklar. Yani bunu da planlıyorum, bunu düşünüyorum. Şimdi burada Zarife ile Hüsnü'nün işte romantik dakikalarını görüyoruz. Yani baş başa kaldılar. Ve bebişleri olacağı için çok heyecanlı ikisi de.
Reginu.
Bakalım. Bu bölüm de olmaz herhalde ama önümüzdeki bölüm bebeğimiz olur diye düşünüyorum. Ya göbüşünü falan sevdim. Güzel, tatlış. Bu arada şey neden bayağıdır işe falan gitmiyor? Gerçi şey yapacağım. Zarife zaten işi bırakacak hani bebeği olunca. Şimdilik de işte aşçılık falan yapıyordu. Ama dediğim gibi bebek doğunca işi bırakacak. Ve evet, şimdi şöyle elimizi dışarıdan bacamız da tutuyor. Şuraya bak. Hava soğuk olduğu için. Aa, şeyin Beyce'nin iş zamanı. İlk iş gününde biz ona bir eşlik edelim. Çok fazla uzatmadan şöyle en azından gün nasıl geçiyormuş gibi bir eşlik edelim. Ve evet, kızımız mesleğinin başında. Helal olsun kız, seninle gurur duyuyoruz. Yani okudun ettin, buralara kadar geldin. Şimdi de iş arkadaşınla birazcık sohbet ediyor. Şurada köşede çünkü görevler falan var. Onları da şöyle bir tık yapalım. Buradan raporlama falan yapsın. Normalde bilgisayar olmaması gerekiyor bu dönemde <laughs> ama yani ne yapalım şimdi? Hastaneye tekrardan bir ara aslında bunu da yapayım ya ben. Şu hastaneyi bir düzenleyeyim. Böyle birazcık daha vintage bir havası falan olsun. Mesela bilgisayar olmasına daktilo falan olsun. Evet, güzel fikir. Bunu bir ara yapayım. Evet, hadi bakalım, bu nasıl bir özgüvendir? Kendine bir özgüveni geldi bu kızın, yürüyüşü falan bile değişti. Şimdi birazcık hastalarla ilgilen. Onlara bir yiyecek falan ver. Sağlıklı yiyecek. Bir kendilerine gelsinler. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Neyse, çok da fazla karışmayalım. Çünkü hani hala biz ne bileyim asistan görevindeyiz. Hala hemşire bile değiliz. Yani işte hasta bakıcı tarzı bir şeyiz galiba.
Evet, şimdi onunla bir yemek ver bakalım.
Naramo.
Harika. Ne olmuş bu kadın?
Imble.
Aa bak, birden yemeği <laughs> iyileşti.
Mushkazan.
Bir kırmızı benekler falan vardı. Yatak da yapalım. Bize sürekli yatak yapma görevi veriyorlar bu arada. Biz kesin hasta bakıcıyız. <laughs> Çok garip. Hasta bakıcı olacağız. Sonra büyüyünce hemşire olacağız. Sonra da doktorluğa falan yükseleceğiz herhalde. Küçük kızla da ilgilenelim. Ona da yemek verelim. Ne oldu sana küçük kız? Gel bakalım.
Exenoi.
Bak senin için harika yiyeceklerimiz var. Almaz mısın?
Baba.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Kendine çok dikkat et, olur mu? Ve artık sonuna doğru geliyoruz mesai saatlerimizin. Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlarımızla yine sohbet edelim. Bu arada bir sürü hasta çocuk geldi. Herhalde salgın var. İşte ne yapacaksın? Okul dönemi falan <laughs> açıldı. O yüzden olabilir. Şöyle iş arkadaşlarına iş hakkında bir sohbet falan edelim.
Anfora. Leptim Yanabi.
Gitmeden birkaç tane daha görev yapsak hiç de fena olmaz.
Shusha Flaman.
Çünkü görevlerimizi ne kadar iyi yaparsak hasta bakıcılıktan işte ne bileyim asistan falan olacağız galiba önce. Ondan sonra hemşire mi olacağız bilmiyorum aslında ne şekilde <laughs> ilerleyeceğimizi göreceğiz. BC sayesinde bunu göreceğiz. Bu arada şey yoktu ya, doktor sevgilimiz yani işte erkek arkadaşımız bu hastanede değil herhalde. Herhalde o başka hastanede. Başka sağlık ocağında <laughs> falan herhalde.
Fina.
Çünkü onu burada göremedim. Çok ilginç. Keşke burada olsaydı. Daha hoş olabilirdi bence her şey. Çünkü gün içerisinde daha fazla görüşürlerdi ve bu biraz daha güzel olabilirdi.
Subao. Oh, yeah.
Neyse, evet artık günümüz bittiğine göre biz de eve gidebiliriz. Güzel. 144 mailin kazandık. Bereket versin diyelim. Şimdi Hüsnü de burada birazcık bahçeyle ilgileniyor. Çünkü yeni inventörümüzde yeni bitkilerimiz de var. Şunları bir yenilesin falan. Bahçe bayağı vasat durumda. Otlar motlar bitmiş böyle ağaçların dibinde. Onları da bir temizle. Evet. Hepsini şunların bir otlarını yolalım. Ne biçim bahçıvansın sen ya? Bahçenin haline bak, böyle olmaz. Ben patron olsam <laughs> seni kovarım. Ne bahçenin hali ya? Neyse, bahçeye şimdi soğanlar ekiyoruz. Güzel, çeşit çeşit mahsullerimiz var. Elmamız falan var. Birkaç tane çiçek falan ekmiştik. Böyle bahçemiz güzelleşecek. Şey yapalım Zarife, sen gel burada şey yap. Bir bulaşık, ama ne bulaşık yap? Ben neden sürekli bulaşık diyorum anlamadım ki. Çamaşırları yıka. Evet sen de sev bunu. Okey. Aha burada Zarife uyuyor. Zarife sen bir kalk kızım ya. Kalk. Kalk bulaşıkları yıka. Şey. Bak hala bulaşık diyorum. Bulaşık değil Gamze. Çamaşır. Çamaşırları yıka. <laughs> Hadi git bakalım. Neredesin?
Burada bunu neden ekmedin? Bak işten de kaytarıyorsun sen var ya. Böyle olmaz. Ya ne alaka? Buraya tıklıyorum, diyor ki çift kişilik yatakta kim yatsın? <laughs> Saçmalığa bakın. Evet, oyunda galiba yine bir takım sıkıntılar var. Bu arada birkaç tane güncelleme gelmiş. Bunları söyleyeyim hemen. Wonderful Whimsy, hani şu işte adet falan oluyorlar, doğum kontrol yöntemleri falan. Ona bir güncelleme gelmiş. Ondan sonra Realistic Childbirth'e bir güncelleme gelmiş. Bir de geçen yine benim grafikler bir kaymışlardı. Sebebi şuymuş. Ben simlerimin kirpiklerini yok ediyorum. Yani bu hani oyunun kendi o yapay kirpiklerini yok edip kendim hani CC olarak kirpik ekliyorum. O kirpik yok etme moduna da bir güncelleme gelmiş. Bu da benim grafiklerimi etkilemişti. Dikkatli olun derim. Şimdi Zarifeciğim şurada köpürte köpürtme, foşur foşur <laughs> çamaşırlarını yıkıyor arkadaşlar. Evet, çamaşır. Evet, doğru söyledim. Çamaşırlarını yıkıyor. Ondan sonra güzel. Şu görüntüyü seviyorum. Köy evinde de bu vardı ve burada da neden olmasın. Çünkü hala bir makinemiz yok. Yani çamaşır makinesi yok. Ne oluyor be? Gene birisi ölmüş. Kim öldü? Bence bu sefer kesin Zeynep öldü. Bakıyorum. Telefonu da açamadım ki. Hepsi üzüldüğüne göre bence kesin Zeynep. Bakıyorum. Evet. Zeynep ölmüş. Ah be, yani her bölüm birileri ölüyor. Kesin sonraki bölümde Hasan falan ölür diye düşünüyorum. Ya şimdi bir cenazemiz daha çıktı. Bir de bir şey değil mi? Zeynep'in çocuğu vardı ve Zeynep'in çocuğu küçüktü. Evet, daha şey bile değildi yani. Liseye falan bile gitmiyordu. Küçük çocuğu vardı. Aa, kötü oldu. Evet, şimdi bir Galip kaldı. Bir de Hasan kaldı zaten. Yani amcalardan. Evet, aynen. İkinci hala da gitti. Zarife nereye gittin kız? Şunları bir ser bakalım. Hemen kaynadın aradan ha. Şurada iki kelam laf ediyoruz diye. Oha. Oha. Tam bunun üstü olmaz ki. Ahmet bizi date'e davet ediyor. Ekleyelim ama ne yapalım şimdi? Azıcık moralimiz falan düzelir. Yani halası mı oluyordu? Aynen. Halasını kaybetti ama yani şimdi Ahmet de bizi date'e çağırmış. Gitmezsek çok ayıp olur.
7A.
<laughs> Çünkü o bizim damat adayımız neticede.
Şimdi şöyle, bu kafeyi bu arada yeni yaptım. Böyle birazcık eski tarzda. Evet, şimdi Ahmet onu birazcık teselli ediyor. Yani diyor ki evet halanı kaybetmişsin, gerçekten çok acı bir durum ama yani biraz modun değişsin diye açıkçası seni buraya davet ettim.
Oh, Naba Quick. Liboon, huh?
Belki biraz konuşmak iyi olur çünkü senin halanı tanıyorum, bizim sağlık ocağına falan <laughs> geliyordu.
Parno Ooh. Noi.
Resmen bir sohbet yapmışlar. Ondan sonra işte date'ine hani yanlış anlama beni falan dedi Beyce ona.
Narb Merve's Droba.
Hani yani flört etmek istemiyorum gibi düşünme falan dedi. İşte özür falan dedi. Neyse aralarındaki problemi çözdüler. Evet.
Dinesh.
Evet, iyiyiz, iyiyiz. Tamam, okey.
Frispa.
Şimdi böyle birazcık sohbet falan etsinler kendi aralarında. İşte iş hakkında konuşsunlar. Desin ki Beyce gerçekten çok kötüyüm. Ve Ahmet benim galiba ölüm korkusu falan oluştu.
Shishubi Blissum and Plippa.
Yani etrafımdaki herkes çok hızlı öldüğü için Ahmet dedi ki sakin ol, derin nefes al, şu anda panik atak geçiriyor olabilirsin.
Huriwa.
Hemen doktor edasıyla.
Fish, Boom Buster Brood.
Ve şimdi onu birazcık tekrar teselli edelim.
Waboose.
Başın sağ olsun <laughs> diyelim ona. Evet Beyce gerçekten çok zor dönemden geçiyorsun ama donan dedim bu arada.
Save him Ravabe.
Dönemden geçiyorsun ama merak etme, geçecek. Her şey yolunda olacak. Ve ben hepsinin yanındayım. Bunu hiç unutma falan dedi. Şöyle bir sarıldılar.
Kiba. Zubatube. Love Zubi.
Evet, şimdi evlilik hakkında konuştu. Aa, evlilik yani evlilik hakkında değil aslında. Evliliğe karşı olmakla ilgili olan bir şeydi o. O da dedi ki yani evliliğe karşısın ama muza basıp da ayağa <laughs> kayarsa hop diye bir anda kendi nikah masasında bulabilirsin falan diye böyle saçma sapan.
Me
Kafalarında böyle çıkan şeylerden bir şeyler uydurmaya çalışıyorum ama çok saçma oldu galiba. Tabii ki saçma oldu. Neyse şimdi ona eve bırakmayı teklif etti ve Beyce dedi ki yani hemen evin önüne gelme çünkü yani bir gören olur, çok ayıp olur, yani utanırım ben falan diye. Neyse şöyle mahalleye bir girerken de onu bıraktı. Şimdi onunla vedalaşsın bakalım. Hoşça kal Ahmet'e. Hoşça kal Ahmet, tekrar görüşürüz. Bu gece için teşekkür ederim dedi. Ve bir anda böyle yükseldi yani şey. Bir anlık bir mutluluk yaşadı ve çok uykusu gelmiş Beyce'nin bu arada. Hadi kızım sen kalk git. Kalk git yat sen yatağına. Hemen selam bile vermeden kimseye odasına çekildi. Evet, Zarife şimdi burada bir şeyler yiyor ve onun gözünden kaçmamıştır tabii ki. Zarife'nin gözünden hiç kaçar mı? Kaçmaz. Bulaşıkları falan da bir yıka.
Gerçi öbürleri neden yıkamadın ki? Aa, başkasının bulaşığını da yıkamadı. Bunun şey vardı. Sabah yıkadığı çamaşırları galiba hala sermemiş. Şimdi onları bir sersin bakalım. Yağmur falan yağıyor ama ne yapalım şimdi? Bir tur daha durulanmış olurlar. <laughs> Deterjanından arınırlar.
Da da
Yani yağmurlu hava falan ama sereceğiz. Ne yapalım şimdi? Evet, şimdi bunu da serdik. Harika. Bu arada biraz daha şu inventory'e bir bakalım. Olanları da bir satalım. Ondan sonra şeyi de düzenledim. Biraz paramız vardı. Banyoyu da düzenledim. Balkon diyecektim.
Emuya.
Banyoyu falan da düzenledim.
Clevitin.
Evet, evimiz yavaş yavaş şöyle bir adam akıllı düzelmeye başladı.
Muchi Bichi.
Şimdi kendi aralarında bir sohbet ediyorlar.
Security.
İşte diyor ki yani ne yapacağız?
Sensen Gorge.
Hani ne zaman gideceğiz falan.
Hana Den.
Diyor ki ya aslında yarın işimiz yok. Bir an önce gideriz diyor. Bir tek diyor işte şeyin işi var, Beyce'nin işi.
Thanks.
Peki Zarif, sana Beyce ile ilgili bir şey söyleyeyim mi?
Uma.
<gasps> Bu akşam onu birisi bırakırken gördüm.
Nova. Yathruya Rolshba.
Ay galiba bir damat adayı var.
Quexenos. Yakalau Duba.
Ama tabii zamana bırakmak lazım.
Rugi Payun.
Sakın sen bir şey söyleme. O anlatırsa söyleriz.
Chilurba Kitsune.
Ece de okudu etti. Artık meslekte sahibi.
Zimze Wolhaven.
Evlenmesinin vakti geldi. Şöyle bir soy ağacımıza bakmak istiyorum ya. Ne alemdeyiz diye. Şuna böyle baktıkça mutlu oluyorum. Evet, Mehmet Çoban'la Emine Bacı'yı görüyoruz. Ondan sonra çocukları falan oldu. Hatta dur ya. Bu şeyi gösteriyor. Sadece Mustafa'nınkini gösteriyor. Daha genişine bakalım şunun. Heh. Evet, işte buradan. Ya şuraya bakar mısınız? Yani Mehmet Çoban'dan sonra bir jenerasyon geçmiş. İkinci jenerasyondayız şu anda. Hatta üçüncü jenerasyondan da çocuklar var. Ve burada sadece Galip'le Hasan kaldılar. İşte burada işte şeyin çocukları, Galip'in çocuklarını görüyoruz. Burada da şeyin, Hatice'nin çocukları bunlar da işte. Ya çok güzel be. Bayağı bu ailenin hepsini tanıdık aslında. Yani buradaki karakterlerin birçoğunu tanıdık. Şurada da işte bunlar bu arada hala liseye gidiyorlarmış. Bunlar biraz daha büyüsünler de bir savaşımız var çünkü 1940'larda bir savaş söz konusu. Bunlar liseden çıktığı gibi ben şu iki tanesini hemen askere göndereceğim. Artık bakalım sonları ne olacak bilemiyoruz. Göreceğiz onları da. Evet, işte soy ağacımız da böyle. Bakalım BC'yi de evlendireceğiz inşallah. Buradan da şimdi şeyin, Hüsnü'nün çocuğu olacak. BC'yi evlendireceğiz falan. Soy ağacımız gittikçe büyüyor.
Yani saat 4 falan ama bence toplanıp gidelim bakalım. Oha, yani evde şu anda hiç kimse yok. Evet tamam, burada oturuyordu Zeynep. Evde şu anda hiç kimse yok. Yani bunun küçük çocuğu vardı. Küçük çocuğun da çocuk esirgeme almış tabii. Aslında onu da yanımıza alsak mı? Bilmiyorum. Bunu bir sonraki bölümde bir deneyeceğim. Eğer ki Zeynep'in çocuğunu yanımıza alabiliyorsak onu alıp yanımıza biz büyütelim. Bu arada şeyi arıyorum. Mezarını arıyorum ama hiçbir yerde göremedim. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Uzak yerlere falan da baktım ama bir türlü göremedim. Evet, maalesef ki Zeynep'in bir mezarı yok. Çünkü şöyle ki forumda okuduğuma göre yani Sims 3'te ölenler mezarlık vardı, oraya gidiyorlardı. Fakat Sims 4'te hani kontrolümüz dışında ölen kişinin mezarını göremeyebiliyoruz. Bir de ev halkında kimse yoksa onu göremeyebiliyormuşuz. Bilmiyorum, belki hileyle şuraya bir tane şey eklerim. Çok da belli olmaz benden. Hileyle bir mezar taşı yapabilirim diye de düşünüyorum. Bir deneyeceğim onu yapabiliyorsam. Çünkü mezarlıkta onun da bir ismi olsun isterim. O zaman artık burada bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ne oluyor ya? Telefonlar çalıyor. Bu neden mavi olmuş? Şirine gibi donuyor. Ölecek. Bir dakika, hile yapmam gerekiyor. Şunu hemen üstünü kalın giydireyim yoksa ölecek. Ya Beyci, aslında bir yandan müdahale etmemek gerekiyor bu durumda mı? Ya Beyci evlendireceğim ya. Hani başka türlü olsaydı müdahale etmezdim ama hemen şunun üstünü değiştirip hayatını kurtaralım. <laughs> Sonra bölüme bir veda edelim. Kurtardık mı? Şunu da buradan yok edeyim. Ha tamam, normale döndü. O zaman sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.